Hello.
Hello.
Evet, şimdi size farklı bir konsept video ile geldim. Kargo açma videosu. Kargolarımızın hepsi burada. Aliye çek burayı. Evet. Şimdi bizi çek anneciğim. <laughs> Aliye kameraman olduğu için. Şimdi ilk şununla başlayalım. Bu bugün geldi.
Bugün geldi.
Doğum günü hediyesi diye düşünüyorum. Çünkü çiçek sepetinden şey gelmişti.
Bakalım.
Evet.
Aman Tanrım.
Evet. Fatma Keleş. Teşekkürler Fatma. <laughs> Bakalım içinde neler var.
Aman Tanrım dedim.
Hmm, çok güzel bir kolye ve bileklik.
Güzel bir resim.
Evet ve ayıcık şuraya koyalım. Bu tamam.
Maşallah. Maşallah.
Evet, şu e, annem ve kendime aldığım bir pijamaydı.
Pijama bu. Bu pijama. Aman Tanrım.
<laughs> Çok mutlusun değil mi alışveriş yaptığım için?
Çok.
Evet.
Gerçekten.
Bu da Ali bizi çek anneciğim. Bu da böyle bir şey. Gerçekten güzele benziyor. İyi ki de almışız da. Şimdi bu kargo var. Bunun içinde acaba ne var?
Hı hı. Oo.
Böyle bir şey çıktı. Hızlıca hareket etmeye çalışıyorum. Ah kolum. Oo.
Oh my goodness.
Aliye bunu sen de çok seveceksin. Bakalım acaba renkleri nasıl?
Sıradaki. Tanrım.
Şöyle iyi gibi.
Çok iyi.
Tamam, bunu da buraya koyalım. Sıradaki
Evet, zelle paket.
paket. Bu da bir pijamaydı diye
Umut ediyorum.
umuyorum. Evet. Evet. Bu da böyle bir pijama takımı. Evet, pijamaları doldurmuş bulunmaktayım. Evet. Boşları atalım. Bu ne acaba? Sence ne çıkacak?
Bilmiyorum.
Bu da Alya'nın pantolonu.
Oo, hayır.
<laughs> Bu da çok güzel.
Sıradaki Meymi İngikan.
Aa, evet. Bu da doğum günüm için. Bunu da Evet.
Anne!
Bunu da <laughs> bunu da dedim.
Oo.
Bunu da Elifciğim göndermiş.
Elifçik.
Çok anlamlı bir hediye yapmış. Bunu sonra size ayrıca çekip orada göstereceğim.
Harika.
Yere koyar mısın?
Yere koyarım.
Çekiyor değil mi Aliye?
Evet evet.
Evet. Şimdi bir de bu var. Aa, bu sanırım bir fırça.
Tavşanım olur. Oo.
Anne babam biraz şöyle eğildiği için görünmedi de kafası az önce.
Evet, biraz dikey doğru çekebilirsin. Evet, bu da böyle
Oo.
Wow.
makyaj fırçası.
Harika. Diş fırçası da var.
Evet, çok güzel. Diş fırçası ne arasın? O kaş fırçası.
Anne çok güzel değil mi? Şunlara bak.
Evet. Evet, bu da böyle bir anıydı. Başka ne var? Bu var.
Anne tek bu kaldı değil mi?
Alya kapatma <laughs> kapat. Evet. Bu da Alya'nın pantolonu.
Kolum yoruldu.
Ve bu da İspanyol paça pantolonu. Başka var mı? Hemen bakıyorum Alya.
Anne yoruldu.
Bitti. Şimdi diğer kargosunu açacak. Bakalım bunun içinden ne çıkacak?
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi başka kargom. Az bir keresinde şu küpelerim gelmişti. Şimdi de bakalım ne çıkacak. Başlıyorum.
Dur şuradan asılayım, ben sana yardım edeyim. Oha! Bu da ne?
Arkadaşlar,
Asıl altın Alya.
arkadaşlar bunu benim eskilerimden böyle kitaplarım vardı. Sonra aynıları geldi.
Evet, Alya için dikkat güçlendirme seti aldık. Biz küçüklüğünden beri alıyoruz. Bu şekilde testleri var.
Çünkü bir daha vardı ama aslında bunlar da yeni kitaplarım.
Evet. Bu beş yaş için. Alya'ya iki yaştan itibaren hep almıştık. Bu şekilde üç tane kitap çıkıyor içinden.
Arkadaşlar şöyle yaptık. Biz bu kadar aldık. bir, iki, bir, iki, üç.
Evet.
Üç tane aldık.
Tavsiye ediyorum gerçekten. Güzel şeyler var içinde. Şöyle de göstereyim.
Arkadaşlar bir de şöyle var. Bunlar anne yedi tane sayfa vardı filan. Evet sayfası neydi?
Hadi diğer kargomuza geçelim.
Çünkü Alya'nın kargosu. Çok heyecanlıyım. Aç bakalım. Yırtabilecek misin? Evet, daha büyük aç. Heh, oradan ben zaten küçük yırtmıştım. Sen orayı aç, ayır iyice. Evet, evet. Hadi ha gayret. Biraz daha aç. İçindekini al. Acaba ne var? Buldun mu? Oha. Bantını açalım, bantı.
Bakalım beğenecek misin? Ben de çok heyecanlıyım. Ben Ali'ye göstermeden aldım bu küpeleri çünkü. Ay! Söyledim. <laughs> Bir şey aldım. <laughs> Duymadın değil mi? Duydum. Duydun. Getir ben açayım. Hemen orayı açayım sana geri vereyim bir saniye. Al bakalım. Elini içine sokarak alabilirsin Ali. Evet. Hadi. <laughs> Evet, çevir bakalım bize doğru. Ali'ye küpe almıştım. Gümüş küpe. Bakalım bir de takalım güzel olacak mı? Bakalım ver bir dakika Ali'ye. Şöyle içini açalım. Evet, şu şekilde minnoş minnoş çiçekli küpeler.
Güzelliğe bir bakın. Çok güzel oldu. İyi ki almışız. <laughs> İnşallah kararmaz. Bakacağız bakalım kararacak mı?
Şimdi bir tane daha bir şey var.
Ne var? <laughs> Evet, eğer beğenmeseydik iade edeceksek onunla ediyormuşuz. Tekrar şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel. Evet, kargolarımız bu kadar. Gerçekten aldığım her şeyi çok beğendim.
Bu kadar.
Çok da ucuz aldım. Şunlar falan bu kadar fazla seksen T L.
elli lira.
Ali her yeri çekiyor şu an. Ali bizi çek.
Bay baylardan bir demet bırakıyorum.
Görüşmek üzere.